Evet, neden siz seçsin Murat ve Hadise?
Ladies first.
Ladies first.
Yeah, of course.
Why? Why are you saying that?
Because you're a lady.
Yeah, thank you so much.
Please.
<laughs> Sen koltuklar dönükken hep öyle konuşuyorsun.
Evet.
Bak bak Murat'a bak bak bak.
Şimdi İngilizce mi konuşayım anlamadım.
Ya nasıl değil mi? Nasıl sustu?
Bak ay sen öyle böyle gene gel böyle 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 yapıyorsun ya, ona bakıyorum.
Ya
Şey. <laughs>
senin de bakıyorum çok hoşuna gitmeye başladı bu hadise.
Aa, evet Murat.
Ama ben Seda'mı desteklerim yani, yapacak bir şey yok.
Murat görüyor musun?
Ben böyle bir şey görmedim.
Evet, Seda'ya karşı bak, Seda orada sana laf söyledi.
Seneler sonra.
Evet.
Nasıl zevkle gülüyor.
Gülerim. Burası O Ses Türkiye. Savaş alanı.
Aa bir dakika ya.
Ne oldu Murat?
Savaş alanı mı?
Helal olsun Hadise. Helal.
Allah'tan ben zamanında savaşımı bitirdim.
Evet.
Ekibimi 3 gün öncesinden yaptım. Bütün ekibimi tamamladım.
Oh, rahatım diyorsun.
Evet, bu arada Hadise uzun zaman sonra güzel kızlara karşı değil, Murat'a karşı cephe aldı.
Şimdi rahat.
Tebrik ediyoruz. Murat.
Benim kadar burada güzel kızlara, benim için bu arada bütün kızlar güzeldir. Bu kadar iltifat eden bir jüri üyesi olmamıştır bugüne kadar.
Evet. Murat. Murat. Bir dakika, arkadaşlar hatırlattı bana geçen.
Efendim hocam? Evet.
Sesim kısıldı, kusura bakmayın.
Yok estağfurullah.
Evet, kısılabilir bence.
Evet. Ama evet.
<laughs>
Biz devamlı bir kızdan bahsediyorduk ya Faslı.
Evet.
Of ya, vallahi gidiyorum ya.
Bir dakika, hayır, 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 konu o değil, konu o değil. Abi dediler sen niye devamlı o kızdan bahsediyorsun ki?
Öf.
Niye dedim? Dediler ki Hadise'nin takımında tek kurban o değil ki.
Aa.
Nasıl yani dedim. Bir kız varmış, şimdi öğreneceğim adını.
Acun.
Bir saniye, bana 10 saniye verin, adını öğreneceğim. Bir sonraki arada bir video göstereceğim sana. Kızı almış, <laughs> değirmene atmış, değirmene.
Ah ah ah.
Ve kızla karşılaştığı ilk tur konuşmasını da sana seyrettireceğim.
Evet.
O konuşmadan sonra o kız ne olmuş? Gözlerine inanamayacaksın, kıza da inanamayacaksın.
Ya sen benim burada motivasyonumu düşür, kabul etmiyorum.
Tamam.
Bir dakika, evet.
Edemiyorum şu an. Ve sen de şu an rahat tabii.
Ben Acun'a katılıyorum sonuna kadar.
Buradan şu sonucumu çıkartıyoruz. Bu iki arkadaşımızdan hanımefendi yarı yolda gider, öteki tek başına devam eder. Mesela öyle bir...
Asla. Öyle bir şey olamaz ki, öyle bir şey yok.
Biraz sanki iş oraya geldi. Sıkı tutunun, sıkı kenetlenin birbirinize. Burası O Ses Türkiye, ne dostluklar bozuldu, neler neler.
Peki Murat neden seni seçsinler?
Mustafa Hilal gerçekten çok bir ahenkle dans ettiniz şarkının içerisinde, seslerinizle. Muhteşemdi yani. Ben Acun'a da katılıyorum bu arada. Sıkıntı yaratabilir Hadise size yani ilerleyen süreçlerde. Çünkü daha önce örnekleri de var. Yaptı. Yine yapacaktır. Ve benim bu tarzda çok fazla yarışmacım da yok. Ben sizle gerçekten ilgilenirim sonuna kadar. Hadisenin bu kadar ilgileneceğini de düşünmüyorum açıkçası.
Ya sen ya var ya.
Acun, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok arkadaşlar söyledim şimdi arşivdeler.
Ya nasıl?
Siz konuşmaya devam edin, ben getiriyorum şimdi. Önemli bir karar. Murat var, Hadise var. İyi düşünün ve şimdi önce sebebi sonra da kararınız.
Bence şu anda kulağına onu sevdiğini söylüyor.
Burada açıklıyorum diye.
Burada açıklıyor tabii.
Biz kararımızı verdik galiba, öyle söyleyelim.
Evet.
Önce sebebi.
Önce sebep.
Sebebi ya. Sebebini sen ver.
Hilal biraz heyecanlı bu arada.
Ben çok heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor şu an.
Daha iyi yolda devam edebileceğimizi düşünüyoruz. Biraz da kendimize yakın olarak hissettiğimizi düşünüyoruz.
Sizi de çok seviyorum ama.
Keşke hepiniz dönseydiniz, öyle isterdik ama Murat Boz demek istiyoruz.
Evet. Aynen.
Abla neye güldün sen?
Bayıldım o gidişine.
Gidişe mi? Ha.
Tamam. He. Bayıldım.
Tebrik ederim. Babacığım
Teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim. Çok güzel olacak, çok güzel.
Peki.
Evet, tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Tabii ki ne gitmesi. Başarılar diliyorum ikinize de. Gel. Başarılar. Allah Allah.
Hoş bulduk.
Acun nasıl hazırlanıyorsun bu video için?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Seni hiç böyle heyecanlı görmedim ben.
Harikasınız, harikasınız çocuklar.
Allah Allah. Kim acaba ya?
Harikasınız.
Şaka mı bu ya? Bunlar bu arşiv. Ya arşivde nasıl buluyorsunuz ki bunları? Ben onu anlamadım. Arşivde Hadise'nin elediği erkekler kızlar diye mi geçiyor? Anlamadım. Nasıl buluyorsunuz bunu?
Teşekkür ediyoruz. Jürimizi hemen döndürelim şu anda.
Teşekkürler Acun.
Tabii kes, kes beni, kes. Tabii, tabii. Kes.